Arkadaşım Kirpi. Arkadaşım Kirpi. Arkadaşım Kirpi.
Hmm, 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 evet.
Ne iyi ettim de geldim size değil mi Kirpi? <laughs> Oh, Cikcik de, Cikcik de çok sevindi.
Hmm, hmm,
Değil mi Cikcik? <laughs> Ne okuyorsun dostum?
hmm. Küçük Mamut neden okula gitmek istemiyor?
Oh, kim? Ben mi? Ee, e, e, yok canım. E, sadece, sadece bazı günler okul çok sıkıcı olabiliyor. E, yoksa ben hiç sıkılmam okuldan.
Onu demiyorum tüy gibi. Hah, bu kitabın adı Küçük Mamut Neden Okula Gitmek İstemiyor?
Hı? Hı? Oo, öyle desene. <laughs>
Hmm, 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 hmm. Aa, hmm, hmm.
Oo, yapma ya. <laughs> Ben de bana diyorsun zannetmiştim. Aa, bu arada aklıma bir şey geldi. Sana da sorayım mı? Dinle bak, çok güleceksin. Hatta o kadar güleceksin ki dikenlerin ağrıyacak.
Aa, dikenliyim mi?
<laughs>
İyi, tamam, soy o zaman.
Koala, koalaya ne demiş?
Aa, ne demiş? Ne demiş?
Ben kaçayım da sen de koala demiş. <laughs>
Aa, aa, hı.
Çok komik değil mi?
Aa, e, tüy gibi.
<laughs> Efendim?
E, hangi koala hangisini kovalamış peki?
Hmm, bilmem. Bak bu hiç aklıma gelmemişti.
Hmm.
Ama neyse boş ver koalaları. Bir de şunu dinle. <clears throat> Dönersin sanmıştım.
Aa, neyi döner sanmışsın?
Meğer lahmacunmuşsun.
Aa, ha.
<laughs> Gülmekten hortumum ağrılar girdi.
Hmm.
<laughs>
Ha, neyse. Döner mi lahmacunmuş, lahmacun mu dönermiş? Kafam kayıştı.
Aa, aa, döner mi lahmacunmuş, lahmacun mu dönermiş? Hmm, bir düşüneyim. Hmm, hmm. Aa, Bilmem. Benim de kafam karıştı. <laughs>
E, neyse, o zaman ben de kitabımı okuyayım. Ne zaman kafam kayışsa kitabımı okuyayım. Yataklarda top oynanmaz, koşulmaz, yemek yenmez, boyama yapılmaz, kalemle çizilmez, telefon veya tabletle oynanmaz. Başkalarının uykusu bozulmaz.
O zaman ben de mısırımı yiyeyim. <laughs> O kadar lahmacun düşürmek bir mamutu acıktırıyor doğrusu.
Tüy gibi ne yapıyorsun?
Ee, hiç.
Aa!
Ne yapayım? <laughs> Yuvarlanıp gidiyoruz.
Ee?
<laughs> Ee, sen ne yapıyorsun?
Ee, ha, ha, hayır. Ha, ha, yani sen yatakta patlamış mısır mı yiyorsun? Ha.
Amanın, paylaşmayı unuttum. Ay kıyamam, canın çekti değil mi?
Ee, ee.
Ee, paylaşayım mı?
Ama tüy gibi yatakta patlamış mısır yenmez.
Hı? Yenmez mi? Hı? Niye ki?
Çünkü annem öyle diyor.
Hı? Hı?
Mutfakta yenir.
Oo, öyle mi? Ee, e, e, mutfağa mı gideyim ben şimdi?
Ha, evet lütfen.
Hı?
Gitsen iyi olur.
Hı.
Hı hı.
Ee, tamam. Ee, oldu o zaman. Giderim. Ne yapayım?
Hadi git.
Hı. Oo, o zaman ben de mutfağa gideyim.
Hı.
Mutfaktayım. Mini mini bir mamut olmuştu. Tencereme konmuştu.
Hı hı.
Aldım onu kilere.
Hı.
Ham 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 yesin diye.
Aa. Hı.
Oh, oh. Oh, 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 amanın!
Aa. Hı. Aa.
Oh, oh, oh.
Hı. Hı. Aa. Tüy gibi. Her şey yolunda mı?
Oh, oh, oh.
Tüy gibi. Ha, başında bir tencere var.
Oh, hadi canım. Oh, ben de başım neden bu kadar ağır diyordum. <laughs> Oh, ah dostum sen olmasan ne yapardım bilmiyorum.
Aa. Patlamış mısırını yedin mi?
Ha? Aa, nasıl da unuttum.
Neyi?
Oh, kasedeki patlamış mısırların mutfağa döküldüğünü tabii.
Aa.
Ama, ama süper mamut adam tüy gibi hemen halleder. Ee, süpürge nerede demiştin?
Kilerde.
Tamam. Hmm. Kiler nerede dostum?
Ee, banyonun yanında. Ee, koridorun sonunda.
Koridorun sonunda. Tamam.
Hı hı. Aa. Aa.
Aa!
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 Koridorun sonunda duvar varmış. Duvar bana çarptı galiba dostum. Aa. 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 Evin bölümleri. Çocuk odası, yatak odası, oturma odası, salon, mutfak, banyo, koridor, balkon. Kirpi, yakala! Hop!
Aa! Aa! Hmm, dostum, burada top oynanmaz. Hmm.
Hı, oynanmaz mı? Niye ki?
E, annem öyle diyor. E, top bahçede oynanır.
Ha, öyle mi? O zaman bahçeye mi çıkalım?
E, bence çıkmayalım. Dışarısı çok karanlık.
Aa, evet haklısın. Dışarısı karanlık.
Hı hı.
Amanın, karanlıkta canavarlar mı çıkar? Tüylerim diken diken oldu şimdi.
Ay, ay, ıı, benim de. Iı.
Senin zaten tüylerin diken diken dostum.
Ha, benim mi? Ha, ha doğru. Ha, unutmuşum dostum.
Şey, dostum, benim çok tuvaletim geldi. Banyo nerede demiştin?
Oturma odasıyla kileyin ortasında.
Hı, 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 tamam dostum. Ben gelinceye kadar korkmazsın değil mi? İstersen benimle gelebilirsin yani.
Aa, gelebilir miyim? Aa, şey, yani...
Hı hı, hı hı. Hı.
Aa, yani sadece canavarları düşünmeyeyim diye. Aa, ben kapının dışında bekleyeyim.
Hı, hı. Tabii ki, ne demek dostum. Karanlık günlerde birbirimizin yanında olmalıyız.
Hı hı.
Arkadaşlar birbirlerini banyoya götürür dostum.
Hı hı.
Zaten beraberken karanlıktan korkulmaz ki.
Aa, şey korkulmaz değil mi?
Tabii ki.
Uykuya nasıl hazırlanıyız? Sütümüzü içeyiz. Tuvalete gideyiz. Ellerimizi yıkayız. Dişlerimizi fırçalayız. Pijamalarımızı giyeyiz. Ailemize iyi geceler deyiz. Işığı kapatıyız. Kendi odamızda uyuyuz. Hı. Aa, hı. Benim uykum geldi. Yatıyorum tüy gibi. Ah, iyi geceler. Ah, um, ah.
Oo! Kirpi, çok önemli bir şey unuttuk.
Ha, ha, neyi unuttuk?
Hı. Hı hı.
Süt içtik, dişlerimizi fırçaladık, tuvaletimizi yaptık, duamızı yaptık, Dino'ya iyi geceler diyedik.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ya bir şey unutmamışız.
Hayır dostum, masal okumayı unuttuk.
Aa,
Aa, babam bana her gece uyuyan mamut masalını okur. Biri bana masal okumazsa uyuyamam.
aa, aa, peki ben okuyayım. O zaman ben okuyayım. Ee, masal kitabı nerede?
Aa, aa, çantamda.
Ee, çantan nerede?
Ayakkabılarımı çıkardığım yerde.
Ayakkabıların nerede?
Aa, paspasın üstünde.
Ee, paspas nerede?
Kapının önünde.
Ee, kapı nerede?
Duvarda.
Aa, duvar nerede?
Her yerde.
Aa, dostum.
<laughs> Hı?
Benim kafam kayıştı.
Aa, hı? Benim de kafam karıştı. Hı?
Ha, iyi, tamam, tamam.
Hı?
Tamam o zaman. Ben kütüphaneden bir masal kitabı getireyim. Hı.
Kirpi.
Hı. Efendim.
Kütüphane nerede?
Ee, oturma odasında.
Hı?
Hı.
Hı. Kahvaltıda ne var? Peynir, zeytin, bal, reçel, kaymak, yumurta, süt, meyve suyu, sucuk, ekmek.
Hı. Hı. Hı.
Hı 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 hı
Sonra da uyuyan mamutu annesi gelip öpmüş ve uyusun da büyüsün benim mamutum demiş.
hı. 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 Aa, Kirpi, uyuyan mamut da demiş.
İyi geceler anneciğim demiş.
Hayır. Anneciğim kahvaltıda ne var demiş.
Aa, aa, ama daha gece sabah olmamış ki. Niye kahvaltıyı soysun?
E çünkü uyuyan mamut çok acıkıyormuş.
Ha, peki anladım.
Hı hı.
Ee, anneciğim kahvaltıda ne var demiş.
Hı.
Sonra da mutlu son, mamut uyumuş.
İyi geceler Kirpi.
Hı, iyi geceler tüy gibi. Ha, sonunda uyudu.
Puf, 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 puf.
Ne güzel de uyuyor. Hı.
Ha. Ha, ne?
Kirpi.
Ne var? Ne var? Ne var? Yine ne oldu?
Aa, kahvaltıda ne var?
Ha, yeter. Yemek, yemek, yemek. Tek düşündüğüm bu. Ben uyuyorum. İyi geceler.
Hmm. Paf paf. Paf paf paf.
Arkadaşım Kirpi. Arkadaşım Kirpi.